Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip abone olup bir de like atıp aynı şeyi zaten beğenmekte. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sizlerle beraber dövme yapacağız geçici. Aslında e, istiyordum. Hatta arkadaşımla denedik, olmadı. Nasılsa. Bilmiyorum, olmadı. Şimdi ben bir daha denemek istedim. Belki yanlış bir şey yaptık. Çünkü ben çıktı bulamadım. Ödevlerden yaptım. Onların rengi de soluk olduğu için. Üzerinden şimdi kalemle geçip belki olur şimdi bu sefer. Malzemeleri sayalım. Peçete arkadaşlar, en son yaptıktan sonra silmek için. E, parfümüm var arkadaşlar, üzerine sıkmak için. Değişik kullanırım diye bir tane de bu var. Sonra bir kase su var. Hani içine koymak için. İçinde su var şu an. Bir de üç tane krem aldım üst, üstünden geçerim diye. Ve yapıcı hangisini seçmek için böyle bir şeyim var. Ben şunu seçmeye karar verdim. Orada yine bunun aynısını denemiştik. Olmadı. Şimdi ben kendi evimde deneyeceğim. Bir tane makasımız var. Ve üzerinden geçmek için de bir, bir de bu kalem var. Çünkü o olmayabilir. Bunu da yapabiliriz. Hemen başlayalım o zaman. İlk önce hemen kesmekle başlayalım. Şunu hemen kesiyoruz şuradan. Ben denemiştim, olmadı. Bakalım şimdi olacak mı? Üzerinden bir de geçeceğim çünkü geçmezsem rengi soluk duruyor. Şöyle bakın. Bunun üzerinden geçmem lazım. Videoyu durduramıyorum da. Böyle video açık kalacak. Zaten şu an akşam saat dokuz. Geçerken hiçbir şey konuşamıyorum çünkü konsantre olmam lazım. Arkadaşlar şu an üzerinden geçiyorum. Birazcık zaman geçecek ama bu kadar uzun süreceğini bilsem önceden yapardım.
Bir çıktı olsaydı da geçseydim ya. Elim ağrıdı, bastırıyorum ya. Olmadı ama hadi bakalım neyse. Bir şeyler yapıyorum ama. Yine olmayacağını biliyorum ama yine yapıyorum. Olmayacak. Ben biliyorum biliyorum. Aa, dört dakika olmuş. Olmayacak ama hadi neyse. Çünkü bu denedik. Rengi olmadığı için o yüzden olmayacak. Çünkü niye? Üzerine parfüm sıktığımda bu rengi şey olacak. Gidecek zaten, bunu biliyorum. Hadi ama yine yaptım. Salak işte Zeynep. Ama yap, yap. Olmayacağını biliyorum ben zaten. Olmayacak. Çünkü hiçbir denememde olmadı. Parfümümüzü sıkıyoruz. Benim parfümüm. Bakma bana öyle. Salak. Ah, ya, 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 ya. Abimin parfümünü aldı. İki tane var bu. Şöyle sıktık. Hemen suyun altında iki dakika tutuyoruz. Peçetenin üzerinde sıktım.
Evdeyiz şu an zaten. O yüzden üstüm böyle gördüğünüz gibi. Şu an dakikayı hiç bilmiyorum. Şuradan bakayım. otuz geçiyor. dokuz buçuk saat. Hemen şeyde alayım. otuz ikide. Biraz fazla bekleyebilirim aslında. O sırada kolumu şey yapayım o zaman. Birazcık tam şurama yapacağım arkadaşlar. altı dakika olmuş video çekip. Şuradan bakıyorum, durduramıyorum da videoyu. Durdurunca kapanıyor. Burada hiç işaret de yok o yüzden maalesef. Ben bu videoyu YouTube'dan çekiyorum. Kameradan çekem çekmiyorum. Bence yeter. Bence de yeter. Ne bakıyorsun ya? Video çekiyorum, çık şuraya. Ya ne bakıyorsun? Çık şuradan. Çık, videodayım, çık. Çık şuradan. Peçeteyi koydum oraya.
Şimdi sen benim parfümüm.
Ne bu benim parfümüm.
Ne oluyor? Çok biraz.
Orada bir şey yok. Orada bir şey yok. Ben onu sıkmıyorum ki. Benim parfümüm, çık şuradan. Sıkmadım ki hiç bak. Al şunu pislik, ben ne yaptım?
İstiyorsun böyle
Yemin ederim hiç şey yapmadım. Valla.
bitirmiş böyle arka.
Günde al.
Ötekinin ne yapıyor?
Öteki nerede bilmiyorum. Git sus. Videodayım. Ben bir şey yapmadım. Allah Allah.
Yapıştı, hadi bakalım. Birazcık burayı toparlamaya başlayalım biz de. Birazcık dakika geçsin, ben de şuraları toparlayayım. Şu an çok iyi yapıştı elime. Arkadaşlar şu an bu parfümden dolayı yatak odasındayım. Çok ağır kokuyor. Annem gelirse beni. Ben birazdan cam açacağım, koku gitsin. Abim var şu an odada. O yüzden konuşamıyorum çok fazla. Birazdan bakacağım. Bu arada on dakika olmuş video çekeli. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen zaten bakıyorum dakikalara. Kaçta kapatırım bilmiyorum. Olmuş. Yemin ederim şura öbürlerini biliyorum da şu tarafa olmuş. Gerçekten gördüm. Şu an çok mutluyum. Hatta iki üç kere denedim, az önce de denedim. Yine olmadı kardeşim.
Selam.
Meral'le denedim, yine olmadı.
Konuşmayın.
Olmuyor. Şimdi ben denedim, üzerinden de geçtim hatta, bak size dedim. Çünkü dedim bunların şeyleri soluk olduğu için üzerinden bir geçeyim dedim.
İki numara.
Benim aklım işte.
İki.
Şu an gerçekten olmuş. Şu an çok mutluyum. Daha çıkarmadım. Azıcık baktım. Bak sana bir yumruğu çakarım, görürsün günlük. Sen sus, sen sus. Video çekiyorum burada.
Seni gösterir misin?
Bak burada video çekiyorum. Geri zekalı. Mal. Arkadaşlar biliyorsunuz bu abiler bizim sonumuz.
Birazcık daha sıktım.
Ee, yedi numara diyorum.
Birazcık daha sıktım arkadaşlar. Tam tutsun diye. Şu an gördünüz. Tutmayan yerler varsa diye yine sıktım. Şu an arkadaşlar çok bağıramıyorum. Abim birileriyle konuşuyor. O yüzden birazcık kısık sesle konuşuyorum.
Daha yeni geldik ama.
Onun yüzünden videoda çekemiyorum.
Yeni geldik ama olsun zaten.
Çok kızdırıyor beni. Şu an birazcık bastırıyorum böyle tam yerleşsin diye.
Tamam.
Arkasındaki yazılar çıkmamıştır inşallah arkadaşlar. Birazcık da hemen birazdan çıkaracağım. Bastırıyorum şu anda. Ayağımla bastırıyorum. Çıkarayım mı? Bence üç, dört, beş, altı dakika oldu belki. Artık olduysa oldu. Şimdi çık- çıkarmam lazım. Belki kaç dakika oldu çıkarıyorum. bir, iki, üç. Olmuş. Bir tarafı kaldı ama oraları nasıl yapacağım? Orayı düzeltmeye çalışacağım hemen. Şuralar birazcık kalmış. Orayı düzeltmeye çalışacağım hemen. Oralar çıkmıyor. Çünkü çıkarsam izi de gider. Şu an ıs- suyla birazcık ıslattım. Birazcık parfümle dengeleyeceğim. Artık çıkaracağım. beş dakika oldu. Belki altı dakika falan olmuştur. Arkadaşlar bu arada on dört geçiyor dakika oldu. Çok tutmak istemiyorum dedim size. Çok bastırmak istemiyorum. Şu an biraz karanlık çekiyor.
Efendim?
Yani fazla bilmiyorum ki hangisi hangisi.
Birazcık düzelttim. Bir dakika. Çok güzel oldu. Gerçekten şu an gözükmüyor. Karanlık gözüküyor ama çok güzel oldu. Bakın. Şurada yılan var. Gerçekten olacağını hiç tahmin etmedim. Hemen bunu Meral'e göndermek <laughs> istiyorum. Videoyu kapatıp hemen Meral'e, Meral Meral yaptım falan diye göndereceğim. Şimdi videoyu kapattım arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucunda yapabildim. Lütfen arkadaşlar benim için bir video bu beğenip like atıp bir de bildirimleri unutmayın. Bir de abone olun. Beni kırmayın lütfen. Bir beğeni bana hak edin. Görüşmek üzere. Bay bay. Yüklüyorum hemen atıyorum.